Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Past Perfect Tense olacak. Bildiğiniz gibi Present Perfect Tense ve Present Perfect Continuous'ı daha önceki derslerimizde işlemiştik. Bu da onun devamı olan bir konu. Öncelikle bu sunumumuzda, bu dersimizde bu tense'in ne olduğunu ve İngilizce'de ne amaçla kullanıldığını göreceğiz. Past Perfect Tense deyince this tense experience, expresses action in the past before another action in the past. Yani aslında her zaman bildiğimiz, daha çok sıkça söylenen geçmişte olmuş bir olayın daha da geçmişinde olan bir olaydan bahsederken kullanıyoruz. Ama daha böyle söylenen tarzı geçmişin de geçmişi olarak ifade ediliyor. Yani past in the past gibi. Peki nasıl oluyor? Önce ona bakalım isterseniz. The train left at nine A M. He arrived at nine fifteen A M. Şimdi iki tane cümlem var. Birincisi trenin saat dokuzda ayrıldığını söylüyor ve o kişinin de oraya e, saat dokuz on beşte vardığını ifade ediyor gördüğümüz gibi. Şimdi olay öncelikle o kişinin varmadan önce bu trenin, trenin ayrılmış olması. Dolayısıyla ben bu iki cümleyi tek bir cümle haline getirebilirim istersen. Peki bunu nasıl yaparım? O e, tren istasyonuna vardığında, işte oraya vardığında tren çoktan ayrılmıştı şeklinde bir cümle kuruyorum. Yani geçmişte olmuş bir olay, tren istasyonuna gitmesi, e, trenin ama istasyondan ayrılması da ondan, onun gitmesinden çok daha önce olduğu için. E, yine şöyle şekil üzerinde de görürsek, bunu denersek, İlk olarak then another activity, yani first a completed activity, then another activity. Yani present dediğimiz şey günümüz, past dediğimiz şey geçmişimiz ama iki olayımız var. Bir geçmişte olan olay, bir de geçmişten daha önce ilk olan olay var. Doğal olarak biz iki tane farklı e, olay ya da işte davranış, farklı bir eylem olması gerekiyor. Bunu biz past perfect ile daha iyi ifade edebiliyoruz. Yine yukarıda görüldüğü gibi ona da, o cümleye de bakalım. They had considered that option before signing the contract. Yani e, anlaşmayı imzalamadan önce bu seçeneği de düşündü. Doğal olarak şimdi iki tane elimde olay var. Biri bir imza atılması anlaşmaya. İkincisi de bunun düşünülmesi. Peki düşünme olayı ne zaman olmuş? Bu imzalanmadan önce anlaşma olmuş diyebilirim.
O yüzden daha önce olan eylem düşünme eylemi olduğu için past perfect ile ifade edilir. Peki past perfect dediğimiz zaman nasıl olacak? Yani e, nasıl bir gramer olarak cümleye aktaracağım bunu, ona bakalım. Olumlu cümleler, olumsuz ve soru cümlelerde görüldüğü üzere öncelikle öznem yazılıyor. Daha sonra had dediğimiz artık have, has'in past hali ve ardından yine verb three dediğim fiilimin üçüncü hali yer alıyor. Örneklerden de olumlu görüyorum. She had written an essay. Bir essay, bir deneme yazdı şeklinde. Önce had'i ve daha sonra üçüncü halini gösteriyorum. Ee, ama dikkat edelim. Had benim için bir kolaylıktır bu. I, you, we, they, he, she, it öznelerin hepsi için aynı e, şekildedir. Yani have, has gibi değişmez. Yine olumsuza bakalım. Öznem, özneden sonra yine bir had, ardından not ve daha sonra verb three. Ee, soruda da ne yapıyorum? Her zamanki gibi yardımcı fiilimi başa alarak bir yes no question dediğim soru tipini oluşturuyorum. Peki biraz örneklere bakalım. Ee, he had drawn the sketch of map, or had she lived in this house, or they had eaten mangoes. Um, what else? He had read his favorite book before yesterday. Aralardan bazılarına baktığımız zaman e, zaten kırmızıyla belirtilen yerlerde görüyoruz ki olumlu cümlelerde had artı verb three dediğimiz şey mevcut. Olumsuz cümlelerimizde not gelmiş. Yine gördüğünüz üzere sorularda da had başa gelmiş. Peki using past, using of past perfect, yani past perfect'in kullanımı nasıldır? Nerelerde kullanırım ve nasıl kullanırım, ona bakalım. Öncelikle e, ilk söylediğimiz şey geçmişte olmuş bir e, eylemin daha da öncesinde sona ermiş bir başka eylemden bahsederken kullanırız. E, peki bu nasıl olur? The lecture has started before we arrived. Yani biz varmadan önce e, işte zaten konferans başlamıştı. Doğal olarak bizim varma eylemimiz var. Bir de konferansın başlama olayı var. Hangisi daha önce? Konferansın başlama olayı. Doğal olarak ona had started şeklinde veriyorum. Ee, yine ikinci bir olaya bakalım. We use the past perfect to show the cause of a past action. Yani geçmişteki bir olayın sebebini açıklıyorsa, yani bunu bir cause'la bağlayabilir, since'le bağlayabilir. Bu cümleleri as'le bağlayabilir örneğin. Bunlara dikkat edelim. I was tired on Monday because I hadn't slept well the night before. Şimdi önce bir cümle söylemiş. Demiş ki işte e, pazartesi günü çok yorgundum çünkü işte çok iyi uyuyamamıştım gece. Şimdi geçmişte bir olay var, yani pazartesiden bahsediyor ve bunun sebebini de daha öncesinde yaşanan bir olaya bağlıyor, uyuyamamasına. Bu daha önce olduğu için e, ikinci kısım perfect olarak ifade ediliyor.
Ee, üçüncü olarak bakalım. We can also use the past perfect to show that something started in the past and continued up until another action in the past. Yani geçmişteki bir e, olay olana kadar diğer başlamış olan olayın da devam etmesinden bahsediyoruz. Peki bu nasıl bir cümle oluyor? İlk çocuklar, aşağıdaki örneğe bakarsam ilk çocukları, they had been married for five years when they had their first child. Yani ilk çocukları olduğu zaman yaklaşık olarak yani işte beş yıldır evlilerdi örneğin. Ee, şimdi iki eylem var yine, evli olmaları. Bir de nedir? İlk çocukların olması. Doğal olarak günümüze yakın olan hangisidir? İlk çocukların olması. Ve daha öncesi beş yıllık bir süreyi içeriyormuş. Bunu da bu cümleden anlıyoruz. Yani devam eden bir eylem var. En çok kullandığımız, daha doğrusu yaygın kullandığımız zaman ifadeleri nedir peki? Onlara bakalım. After, by, before, as soon as, when, by the time, next. Bazılarını nereden biliyoruz? Present perfect tense'te, continuous tense'te görmüştük. Yine benzer ifadeler içeriyor, var. Bunlar nasıl kullanılıyormuş? Biraz da onlara bakalım. Şimdi past perfect'in e, kelimesinin bazı anahtar kelimeleri de mevcut. Örneğin after, işte as soon as ve e, diğer bir tanımıyla before ve by the time olarak bakabiliriz olaya. Şimdi after ve as soon as birbirleriyle aynı anlamda sayılır. After sonra demekti. As soon as de bir şeyin olup olduktan sonra şeklinde ifade edebiliriz. Olur olmaz. Before önce demekti. By the time'da yine öncelikli bir ifadesi var. Dikkat edelim. Biraz formül gibi de ezberleyebiliriz istersek. After'dan sonra ya da as soon as'den sonra gelen cümle genellikle past perfect, diğer cümlem past simple olacaktır. Before'da tam tersi bir durum söz konusu. Öncelikle past simple, daha sonra past perfect olacaktır. Mantığına bakarsak da after ve as soon as, yani bir şey olduktan sonra diğer bir şey oldu diye. Yani ilk olan eylem her zaman önce yazılır after ve as soon as'de. İkinci cümle sonradan gelen eylemdir. Before ve by the time'de ise bir şey olmadan önce şu oldu şeklinde bir ifade olacağından dolayı e, past simple olan her zaman before ve by the time'a yakın, past perfect olansa diğer cümlelerin içerisinde yer alır. Şöyle e, after ve before'un karşılaştırmasına bakarsam, after he had finished the meeting, he made a telephone call. Şimdi öncelikle iki tane eylemim var. Birincisi toplantının bitmesi, ikincisi de bir telefon konuşmasının yapılması. Before e, bu cümlede eğer iki eylemi şu şekilde after'la kullanmak istiyorsam E, after nedir? Sonra demekti. Yani toplantıyı bitirdikten sonra bir telefon konuşması yaptı. Dolayısıyla after'dan sonra gelen cümle past perfect, diğer cümlede e, past simple olacaktır. Before'la yapmak istiyorsam cümleleri yine tam tersini değiştirmem gerekir. Çünkü anlam telefon konuşması yapmadan önce toplantıyı bitirmişti şeklinde olacaktır çevirisi. Bu sebeple de yerleri de değişecek. Aynı şekilde by the time ve as soon as olarak bakalım. By the time'ın bir öncelik anlamı var demiştik. Kendisinden sonra da past simple aldığını da ifade etmiştik. Yani fakülteye gitmeden önce e, çok ilginç bir işte kitap okumuştum. E, dolayısıyla bir fakülteye gitme anlamı, ikincisi de kitap okuma anlamı var. Dolayısıyla okuma eylemi çok daha önce olduğu için by the time'da bu şekilde ifade ediyoruz. İkinci cümleyi past perfect yapıyoruz. As soon as ile yapıyorsak da bu da after'a benziyordu hatırlıyorsak. After'dan sonra gelen cümlede past perfect olarak ifade edilir. Yani cümlelerin yerleri tam tersi şeklinde yazılabilir. When için bakarsam when e, biliyorsunuz past simple'da işte e, past continuous arasında da kullanılabiliyordu. E, yine karşıma past perfect'te de çıkabilir. E, nasıl çıkar ona bakalım. When he turned on the T V, the program has already started cümlesinde bir televizyon açma olayı var. İkinci olayımda e, programın zaten başlamış olması. Dolayısıyla televizyonu açmam daha sonraki bir eylem ama e, programın zaten başlamış olması önceki eylemdir. Yine e, when'den sonra gelen cümleyi past olarak ifade ediyorum. Simple past olarak. When Kevin arrived to school, the class had already started. İkinci örneğime baktığımda da yine e, okula varma eylemi ve dersin zaten başlamış olma eylemi var. E, bu da beni e, yine aynı cümle kalıbına sokar. When'den sonra gelen e, okula vardığımda başlamıştı. Başlama eylemi çok daha önce dersin. O sebeple de past perfect'te ikinci cümlemi yazıyorum. İsterseniz biraz alıştırma üzerinden gidelim. Past simple veya past perfect ikisine karar verelim. I not study Japanese before I go to Japan. Şimdi Japonya'da gitme eylemi var. Bir de Japonca öğrenme, çalışma eylemi var. Dolayısıyla before'daki o kuralı hatırlamam benim için önemli. Before'un kuralı bana burada yardımcı olacak. Bunu bulamasam bile iki eylem var. Bir Japonya'ya gitme eylemi, bir de e, gitmeden önce dediği için de e, Japonca çalışma eylemi var. Birinci boşluğa o yüzden I hadn't studied Japanese, studied Japanese before I went to Japan şeklinde yapabilirim. Yani ikinci cümleye past simple, birincisi e, perfect, past perfect olarak yapılabilir.
Ee, diğer bir örneğime bakarsak, örneğin üçe bakalım. We have a lot of trouble because we lose our passports. Şimdi bakalım. Burada bir neden sonuçluk var. Yine kullanımlarında mevcuttu past perfect'in. We have dediği zaman şimdi üzüntü içerisindeyiz. Çünkü işte pasaportlarımızı kaybettik. Bir sıraya sokarsak hangi eylem daha önce? Tabii ki pasaportları kaybetme eylemi. Dolayısıyla we had lost olacak olan, yani past perfect olacak olan ikincisi, birincisi ise e, normal e, past simple olarak karşımıza çıkacak. Yani we had a lot of trouble because we had a, we had lost our passports olacaktır cümlemiz. Ee, örneğin yine e, beşe bakalım. beşte de aynı cümleyi görüyorum. Kanada'ya gitmeden, taşınmadan önce İngilizce çalışmamıştı şeklinde ifade edeceğiz. Ee, birinci eylem, ikinci eylem sırasına bakıyorum. Bu da beni they hadn't studied English before they moved to Canada e, cevabına götürüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekilde sona eriyor. Ee, daha fazla alıştırma çözerek daha farklı egzersizlerle bu konuyu pekiştirirseniz sizlerin yararına olacaktır. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. İyi günler.